Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu kara hindiba tokasının yapılışını paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar şöyle göstereyim. üç kattan oluşan bir modelimiz. Çeçit takım altı santim boyutunda. İpim de arkadaşlar iki yüz on altı numara Alize Cotton Gold ipliği. Dilerseniz yapılışına geçelim. Yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacak. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Şunları kaldıracağım. Şöyle. Bir sihirli halka oluşturalım. Bir zincirle ipimizi sabitleyelim. Bir zincir çekelim. Şöyle bir tane iplik alıyorum. Sihirli halka içerisine giriyorum ve yedi adet çakma trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar sekiz adet yapacağım. Pardon, yedi adet dedim size. Şimdi sihirli halkamı sıkıştırıyorum ipimi çekerek ve şöyle göstereceğim. Sizler de yaptığınızda göreceksiniz arkadaşlar. E, çakma trabzan yaptığımız zaman şöyle üç tane katman oluşuyor. Bakın bir, iki, üç. Bunun öndekini alacağım. Şöyle öndekine bakın iki katmanı duruyor burada. Öndekini alıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim ve buraya sık iğne yapacağım. Bir sonrakine iki, bir sonrakine üç, bir sonrasına dört, beş, bir sonrasına altı, sekiz adet sık iğnemi yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Aşağıya doğru kaydırma yapacağım. bir, ve iki. Bir sonrasına bir, iki, üç kaydırma yapalım. bir, iki. Bir sonrasına ve bu sırayı arkadaşlar aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaprakları tamamladık. Toplamda sekiz yaprağımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar şu en altta sihirli halka içerisinde yaptığımız çakma trabzanın e, göstermiştim arkadaşlar. üç katmanı oluşuyordu çakma trabzanlar. Bir katmanı yaptık. Şimdi ortadakini bırakıyoruz. En baştaki arkadaşlar. Giriyorum bakın. Ortadakini boş bırakacağım. Buraya giriyorum. Bir kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Yine aynı yere giriyorum. Sık iğne yaptım. Bir tane yaptım bu sık iğnemi. Bir sonrasına geçiyorum. Yine aynı yuvaya giriyorum. Bir tek bir çift öreceğiz arkadaşlar sık iğnelerimizi. Bir sonrasına geçiyorum. Tek sık iğne yaptım. Bir sonrasına geçiyorum. Çift sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar en sondakini, yani ortadaki kalıyor. En sondakini bir tek bir çift batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Toplamda on iki yaprağımız oluşacak arkadaşlar. on iki sık iğnemiz oluşacak burada. Üzerine de on iki yaprak oluşturacağız. Şimdi devam ediyorum. Bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift yapıyoruz. Şimdi sık iğnelerimizi sayalım. Yine bakalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki sık iğnemiz oluştu. Şimdi yine sık iğnenin arkadaşlar bir tarafından bakın. Bir tarafından alıyorum. Diğer katı kalacak. Buraya yaprağımızı oluşturalım. Şimdi dört adet zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. üç adet de kaydırma yapacağım. Aşağı doğru. bir, iki, üç. Bir sonrasına geçiyorum. Yine tek katından alıyorum. bir, iki, üç, dört ve aşağıya doğru kaydırma yapıyorum. Tek katından. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. dört zincir çekeceğiz. Aşağı doğru üç kaydırma yapacağız ve tek katından alarak devam edeceğiz. Bu şekilde toplamda on iki yaprak yapalım. Evet arkadaşlar, ikinci sıramı da tamamladım. Ee, ilk sıramızda sekiz yaprağımız oluşmuştu. İkincisinde on iki yaprak. Şimdi devam edelim. Şimdi arkaya geçiyoruz. Üçüncü sıramızı yapacağız. Ee, yine sık iğnenin diğer tarafına giriyorum. Şöyle bir kaydırma yaptım. Bir tane zincir çektim. İpliğimi aldım. Çakma trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. İkincisine geçiyorum. İki tane yapıyorum. Yine burada da arkadaşlar bir tek bir çift yapacağız. Diğerine geçiyorum. Çift yapıyorum. Diğerine bir tane. Diğerine iki tane. Yine aynı yuvaya iki tane. Bir tek ve bir çift. Ve son Sık, pardon, çakma trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle arkadaşlar yine en diptekine gireceğim. En alttakine arkadaşlar. Bakın üç katmandı. bir, iki, bir, iki ve üç katman. Ben alttaki üç katmana giriyorum. Ve bir kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dört kaydırma yapıyorum. iki, üç ve dört. Bir sonrasına bir, iki, üç ve dört, beş. beş zincir ve dört kaydırma yapıyoruz. Sıramızı arkadaşlar bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar bu şekilde tamamladım. Şimdi şöyle elimle düzelteceğim. Şöyle yapraklarını arkadaşlar. Şunları da düzeltelim. Evet arkadaşlar bu şekilde tamamladık. Gerçekten çok şık oldu. Kamerada çok net olarak belli olmayabilir arkadaşlar. Yapınca göreceksiniz. Siz de çok beğeneceksiniz. Şimdi devam edelim. Şimdi yaprağı yapacağız. on iki adet zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bir tane sık iğne yapıyorum. Çakma trabzan yaptım. İpliğimi aldım. Bir tane daha çakma trabzan. İki tane ikili trabzan yapacağım.
Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir tane, pardon, iki tane ikili trabzan, iki tane çakma trabzan, bir tane sık iğne. Yine aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum ve e, zincirin diğer tarafına geçiyorum. İpliğimi aldım. Bir tane çakma trabzan, bir sonrasına bir tane çakma trabzan, bir sonrasına ikili trabzan, bir sonrasına ikili trabzan, bir sonrasına üçlü trabzan, yine iki adet ikili trabzan sırasıyla iki adet çakma trabzan ve bir tane sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Zincirimi çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, yaprağı da bu şekilde tamamladık. E, çiçeğimi de yapmıştım. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Çıt çıt tokamın etrafını bir sıra sık iğne yaptım. yirmi sık iğne bir tarafa, yirmi sık iğne de bir tarafa yaparak e, çıt çıt tokamı ördüm. Yaprağı arkadaşlar şöyle arkadan göstereyim. Bu şekilde yapıştırdım. Daha sonra çiçeği üzerine koyarak yapıştırdım arkadaşlar. Ve tokamız tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.